Bir numaralı koloni. Arımız ikinci kattan petek kabartmaya başlamış gibi görünüyor. Boş. Üçüncü çerçeve kabartılmış. Biraz polen taşınmış. Dördüncü çerçevede tam altta ana arı. Erkekler. Beşinci çerçeve yavru kapanmış. Nektar taşınmış tepesine. Kemer yapılmış. Arımız ikinci kata çıkmış. Bu hazır kabarmış verdiğimiz bu komple. Evet, damlıyor. Nektar geliyor. Bugün hava yirmi derece olacak. Şu anda on beş on altı derece civarı. altı. yedinci hafif kabartılmış. Gerisi ampetek. Bir de alt kata bakalım. Evet, bu taraf boş. Gördüğünüz gibi arıyı sıkıştırmaya gerek yok. Yani arı yukarıya çalışsın. İstediğimiz o. Buraya iki tane ampetek girmişim. Bunu kabartmaya başlamışlar. Şimdi yavrulu. Gene yavrulu. Yavru. Aynı zamanda da oğul kontrolü yapıyoruz. Gördüğünüz gibi arılar gayet sakin.
İlk on bir Nisan'da girdiğimiz erkek ham peteği. Gayet sağlıklı görünüyor yavrular. Kireç hastalığı vesaire en fazla erkek çerçevelerinden belli oluyor. Polen ve en dıştakinde de stok var. Hafiften şu üç çerçeveyi sarmaya başlamışlar. Kabartıyorlar. Sanki bir bal kokusu geliyor hafiften. Nektar kokusu. Çok güzel nektar döşemişler. Yavaş yavaş arılar gelişmeye başlıyor. Bu sene bahar balı biraz zor. Ana arımız yumurta atmış buna. Üst kata attığı ilk yumurta. Birinci koloni üst katta yavruyu kapatırken ikinci koloni daha bugün, yani bu gece yumurta atmış. Ana arımız çerçevenin altında. Birbirine uymayan kat kullanınca böyle oluyor. Zamanında bazı katları kullanılmış almıştık. Bir de koloninin alt katına bakalım. Bakalım alt kat ne alemde. Bol yumurta.
Erkek ham peteği verdiğimiz çerçeve. Pek fazla erkek atmamış çünkü arının daha gelişmeye ihtiyacı var.